Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugünkü konumuz arılar kovanın uçuş deliğinde neden salkıma girerler? Ee, arı eğer ki uçuş deliğinde bu şekilde salkıma girmişse bu arı yüzde seksen hatta yüzde yüz diyeyim ee, içeride sıkışmış ve yüksük yapmış, oğula meyletmiştir anlamına gelir. Arılarınızı bu duruma getirmeden önce arılarınızın yerini geniş tutmanız gerekiyor. Böyle olduktan sonra artık yüksüğü kesseniz de yerini genişletseniz bile arı kolay kolay oğuldan vazgeçmeyecektir. Bunun en büyük sebebi, bu şekilde salkıma girmesindeki en büyük sebep arıların yüksük yapıp sıkıştığını gösterir. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İçeriden göstermek istedim. Sıkışmış mı sıkışmamış mı diye. Ee, şöyle göstereyim. Bu arının sıkıştığını zaten görüyorsunuz. Arıda aşırı bir sıkışma var. Arı artık kovanın içerisinde boğulmak üzere. Bu arı ne yapacak? Dışarıda salkıma girmek zorunda kalacak. Arım şu anda içerisinde dediğim gibi on çıta var ama yirmi çıta mevcuda sahip bir arı. Şöyle gösterebilirim. Arımız gayet güzel. Bu arının ilk oğulundan, anaç bir arıdan aldığım baldan daha fazla bal alacağım ve daha nazik, daha kibar ballar elde etmiş olacağım ve tekrardan oğula gitme riski de ortadan kalkmış olacak. Evet, şöyle göstereyim. Arı yoğunluğunu görüyorsunuz. Şurupluğun içerisinde bile arılar salkıma girmiş. Bir diğer nedeni ise aşırı sıcaklar olduğu zaman arı bunalıma girip kovan girişinde salkım yapabilir.